Uşak'ta kıdem tazminatı ile ilgili ÇİMSE İş Sendikası ve Şeker İş Sendikası ortak basın açıklaması düzenledi.
ÇİMSE İş Sendikası Uşak Şube Başkanı Ali Murat Yalçın da Şeker İş Sendikası Uşak Şube Başkanı Yaşar Taylan, Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanı Doktor Ali Karaoba, sendika temsilcileri ve siyasi parti temsilcileriyle birlikte mesafe kurallarına uyarak basın açıklaması gerçekleştirildi.
Değerli basın mensupları,
ÇİMSE İş Uşak Şube Başkanı Ali Murat Yalçın da katılımcıları selamladıktan sonra açıklama yaptı.
Görüşümüz Türk İş olarak, çalışan olarak nettir. Kıdem tazminat koşulları ve çerçevesi kanunla çizilmiş uzun yıllardan beri fiilen var olan temel bir müessesedir. Türk İş kıdem tazminatına ilişkin olarak yıllardan beri süregelen görüşünü bugün de muhafaza etmektedir. Türk İş Genel Kurulu'nda oy birliği alınan kararımız herkes tarafından bilinmektedir. Alınan kararın arkasındayız. Kıdem tazminatı Türkiye işçi sınıfının ve Türk İş'in kırmızı çizgisidir. Bugün çalışanlar ve gelecekte çalışacak olanlar için kıdem tazminatının mevcut haliyle korunmasını istiyoruz. Kıdem tazminatının fona devredilmesi, süresinin azaltılması gibi bu hakkın 25 yaş altı ve 50 yaş üstü çalışanlara belirli bir süreyle sözleşmeyle yaptırılması gibi bu hakkın tavsiyesi ya da zayıflatılmasına yönelik her türlü girişimin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bugün hazırlanan bez afişlere binalarımıza astık, arabalarımıza, evlerimize, her yere asıyoruz. Kısacası şunu söylüyoruz. Kıdem tazminatıma dokunma. Teşekkür ederiz.
Şeker İş Uşak Şube Başkanı Yaşar Taylan da konuşmasında son günlerde çalışma hayatında sıkıntılı bir durum yaşanıyor. Kıdem tazminatı hakkımızla ilgili bazı düzenlemeler yapılmak isteniyor. İşsizlik sigortası fonu kesintileri artırılmak isteniyor dedi.
bildiğiniz üzere son günlerde çalışma hayatında sıkıntılı bir durum yaşanıyor. Kıdem tazminatı hakkımızla ilgili bazı düzenlemeler yapılmak isteniyor. İşsizlik sigortası fonu kesintileri artırılmak isteniyor. 25, 6 ve 50 yaş üstünde çalışanların daha esnek çalışma getiriliyor. Ve bu yolla kıdem ve ihbar tazminatı ortadan kaldırılıyor. Kıdem tazminatının kaldırılarak yerine tamamlayıcı emeklilik sistemi getiriliyor.
Az aşağı indir. Az aşağı indir. Yakın.
Ama ortada paylaşılan bir taslak yok. Sadece medyada yer alan haberler var. Değişiklik yapılmasına ilişkin sosyal tarafların herhangi bir talebi bulunmuyor. Bu konuda sosyal taraflar arasında mutabakat da yoktur. Ekonomide mevcut sıkıntıların aşılması, çözüm yine işçide aranıyor. Fatura işçiye kesiliyor. Kıdem tazminatı hakkımız masaya yatırılmak isteniyor. Daha esnek bir çalışma düzenini kabul ettirilmeye çalışılıyor. Bunların hiçbirini kabul etmiyoruz.
Daha sonra fotoğraf çekiminin ardından açıklama sona erdi.